Got time. You made me feel sweet. And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You made me wanna melt like butter in the pan. It's hard to keep my cool, knowing I'm your man. So let's spend some time wasting it away. Your love is like music, you went and changed the game. We're breaking all the rules.
Günaydın. Saatlerimiz şu anda sekiz buçuk. Saçlarımı bile düzleştirdim. Bugün zaten nedense böyle bir gidip çıkma modunda değilim. Böyle saçlarımı düzleştirdim, makyaj yapayım modundayım. Çünkü birkaç gündür hava çok soğuk ya, hiçbir şey yapamıyorum ve kat kat giyiniyorum. Bu arada şaka değil. Şu kazağımın içinde de bir tane boğazlı kazak var. Çünkü gene hava sıfır derece falan. Üşümemek <laughs> için giydim. Ama dedim bugün şöyle biraz daha özenli giyineyim. Bir modumu yükselteyim. Çünkü böyle özensiz giyindiğim zaman yani direkt kot pantolon, kazaklar giy çık. Hiç makyaj yapma, saçını öylesine topla olduğu zaman nedense böyle bir modum daha düşük oluyor. Ama böyle istediğim gibi giyindiğim zaman modum daha yüksek. O yüzden bugün modumu yükseltme günüm olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir makyaj yapayım. Şöyle bir kendime geleyim. Fondötenim nerede benim?
Fondöten bulamadım. Şu acaba çalışıyor mu?
Valla fondötenimi bulamadım. Şöyle herhangi bir fondöten süreyim.
Every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love, and I like
Fondötenim aynanın arkasındaymış ve ben görmedim. Ama çoktan başka <laughs> fondöten sürmüştüm.
love. Yeah, it's so easy to love.
Hala kar var bu arada, yani erimeyen bir kar. İki gündür yağmıyor ama hala erimedi. <laughs> Şu manzarayı çok sevdim. Bugün de birazcık kar oynayabileceğim. Arkadaşlar çantamı aldım. Ay şu görüntüyü çok seviyorum. Bulaşıklarımı yıkadım. Mutfağım tertemiz. Kahvaltı hazırlayacağım yanıma. Peynir. Annemin enfes yaptığı zeytin o kadar güzel ki alıyorum yanıma. Ve domates. Makine, tost makinesini çalıştıralım.
Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the flowers. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting, even if you.
Şöyle zeytin aldım. beş tane de domates ve ekmeğim pişiyor. Onu da koyacağım. Kahvaltım böyle. Yanına da çay. Yanıma ara öğün olarak kefir alıyorum arkadaşlar. Şurada da şöyle göstereyim. Şurada da bakın hurmam ve Asyalı ananaslı yeşil çayımı da aldım. Sonra ara öğünde iki tane de hurma aldım. Beni böyle şey tok tutsun diye. Bir de orada çorba içiyorum. Çorba veriliyor yemekhanede. O yüzden çorba da içeceğim için çok fazla bir ara öğün taşımıyorum. Öğlen yemeği yemiyorum biliyorsunuz. Kefirim. Şöyle tost ekmeğimi de koydum arkadaşlar. Kahvaltım hazır. Bunu da koyuyorum çantama. Öyle gördüğünüz gibi ben kahvaltımı bir iki gündür yanımda taşıyorum. Çünkü geçen gün çok kaçamaklı geçti. Mantılı, dürümlü, akşam çikolatalı falan. Dün dengeledim. Bugün de dengeliyorum. Hem de orada zaten kahvaltı edebileceğim bir yer yok. Yani tost falan yapıyorlar. Yanımda götürmek daha mantıklı. Öğlenliğin de genelde yemek veriliyor. Bazen canım yemek istiyorsa yiyorum ama dengelediğim için şu iki gündür bol salata ve çorba içiyorum. Ya da sonra böyle iki saat sonra da acıkırsam kefiri içiyorum. Sonra da eve geliyorum, akşam yemeği yiyorum. Canım tatlı çekerse de hurma falan. Bitter çikolata. Böyle gerçekten de doyuyorum.
It's been over three months since you left me. Got to know all your insides and out. You've been hiding your vice and
Bakar mısınız, yerler buz. <laughs> Umarım kayıp düşmem. En korktuğum şey sıfır derecede olduğu için Erimiyor. Oh, sabah sakinliği, temiz hava o kadar güzel ki çok güzel geldi. Şöyle bir on dakika gerçekten yürüyesim var ama böyle bir fırsatım yok <laughs> şu an.
Aldık seni çektim.
Evet.
Ebru bunlar ne kadar?
Bak şimdi bunun şöyle bir özelliği var bak.
Bu kaç? Bir mi iki mi?
Üç buçuk. İki. Bak bunun şöyle bir... Bu niye açık değil lan?
Ya beni çeksene.
Bunun oynaması
Gimbal gibi değil mi? Gimbal gibi.
Hayır.
lazımdı gimbal. Heh, tamam.
Hayır, onu ben göstereceğim sana, sakin ol.
Tamam.
Sen önce kaynar suyu.
Şu an kayıtta.
Birmiş kanka, ben iki zannettim.
Bir dakika.
dört K mı çekiyor Ebru bu?
dört K kanka.
Evet, kaynar suyu aldım.
Yok, çağrı çekebiliyor mu diye sordu.
Arkadaşlar yeşil çay içeceğim. O kadar zor. Ben ben iki bin almıştım. Şu an üç bin olmasın.
Şu an ben geçen baktım üç yüz yedi ya.
Kahvaltım yanımda.
Yakın çekim alalım lütfen.
Ve şey, bir saniye. Yeşil çayımı çıkartacağım.
Evet. Ebru Egi'nin çantasında ne var? <laughs>
Böyle bir vlog videosu. Bir saniye.
Ebru bin lira artı S G K artı yol.
Ucuza çalışıyorsun, ben sana söyleyeyim.
bin lira artı S G K artı yol.
Ucuza çalışıyorsun.
S D kart uyarısı veriyor Ebru.
Ananaslı yeşil çayım.
Bir dakika, gösteremedin Ebru. Tamamdır. Teşekkürler Ebru.
Şimdi
Evet. Sallama çay nasıl yapılır?
kahvaltım böyle. Evet, hadi gidiyoruz.
Bye.
İçeri. Ya niye kapatıyorsun ya?
Kapatmadım ki.
Hem bin lira istiyorsun hem de çekmiyorsun. Arkadaşlar kameramanım da var. Gördüğünüz gibi.
O ne lan?
Kamera abi. <laughs> O ne? Her gören diyor ki o ne lan?
Herkes öyle diyor ama o ne? Bu ne? Kazım abi yerinde midir acaba sence?
Ne yapacaksın?
Onunla oturacağım.
Stüdyoya gir bence.
Tamam, gel gidelim. Arkadaşlar o ses rap çekimine geldi. Hadi gel gidelim.
dört K.
Kameraman merhaba de.
Merhaba.
Ben
Hi.
Merhaba.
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 Hola.
Hola.
Sağ ol.
Çek elini. Çek. Oğlum bir kameramanın namusu kamerasıdır oğlum.
Bir manyak ya. Bu aralar favorim yeşil çay, ananaslı. Gerçekten yeşil çay sevmiyorsanız aynı ben de sevmiyordum. Ama bunun tadı enfes. Yani hiç acı falan değil.
Ben gidiyorum. D J kabinini çekeceğim.
Gel sen. Yeriz ama biliyor musun?
Ne yapalım? Dur.
Şarkıyı kısmı.
Sen ne yapacaksın ki bunu?
Aha Azer Bülbül açalım mı?
<laughs> Vlog çekiyorum ben, YouTuber'ım.
Azer Bülbül açayım mı?
Ne?
Azer Bülbül açayım
Vlog çekiyorum.
Aç aç.
Ha, o zaman şey bil
Dur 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 dur.
Hepsi telif abi, hepsi telif.
ne yapacağız? Ne ne çalalım?
Hiçbir şey çalmasan konuş diye geldim ben.
Abi şu dönünce yapan vardı ya o.
Ha, konuşayım. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Röportaj yapıyoruz şu anda.
Abi D J'sin diye bir şey çalmak zorunda değilsin ya.
Lütfen. He?
Değil mi?
D J'sin diye bir şey çalmak zorunda değilsin yani.
Bir dakika, havaya girdim oğlum.
Mesleki deformasyon.
Hava, havaya girdim bir saniye.
Evet harbiden.
Biz hep görüntü veriyor muyuz? Bir şey veriyor muyuz abi?
Ne konuşmam gerekiyor burada benim?
Harbiden doğru. Nasılsın Ökkeş abi? Öncelikle onu soralım.
Aa, teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi?
Yerinde tabii ki de eğleniyoruz.
Size bir Azer Bülbül'den şarkı açmak istemez misiniz?
Evet ya.
Ver hocam. Buradan mı? Ama blok yer şey e, telifi yersek karışma.
Bir altı saniye vaktimiz var.
Ver sesi abi, ver.
Arkadaşlar akşam yemeğim çorba, ıspanak. Yani şöyle makarna istemiyordum ama makarna konuldu.
Tatlıları da göster, yalan söyleme.
<laughs> Onları ben yemiyorum. Bakın kısır ve ıspanak, birazcık çorba.
En son yemiyordun, ne oldu?
Ebru diyet bozuldu mu?
Kırmızıya bastın mı?
Evet.
Bu bu kadardı. Şunun yarısını yedim ve bunun yarısını daha yemiyorum. Benim takipçilerim bilir. İki çatal da yesek aynı, iki tabak da yesek aynı. Yarısını yedim ve tadına baktım. Bitti. Bitti.
Biz sana güveniyoruz Ebru.
Sakin ol ya.
Ebru ben...
Evet.
Atakan ne yedin?
Çorba.
Çorba.
Salata.
Salata.
Çorba ve ıspanak.
Salata yemedim.
Salata yok ya.
Ispanakla değerlendirdim bu öğünü.
Kısır yemedim.
Gayet güzeldi.
Bulgur var.
Tatlı yemedin mi?
Bulgur. Çok az. Az.
Tatlı yemedin mi?
Yok. Tatlı
Ebru diyetteyim diyor, tatlı yiyor.
Ben yarısını yedim.
hayatımda yok.
Ben yarısını yedim. Çok memnunum.
Ebru Hanım sürekli ne zaman görsen bir şeyler yiyor yiyor.
He.
Yarın dengeleyeceğim diyor.
Diyetteyim.
Ama her gün yiyor, her gün yarın.
Peki. Peki arkadaşlar dengelemiyor muyum?
Bu güzel oldu. Kesin bunu koymalısın Ebru.
Geldim. Benim için çok yoğun <laughs> bir gündü gerçekten. Normalde ben saat on bir buçukta uyuyan bir tip değilim. Yani bir buçuktan önce uyumam. Şu iki üç gündür on birde falan pilim bitiyor ve yatıyorum. Ee, bu hafta yoğundu ama yarın evdeyim. <laughs> Hatta birkaç gün daha relaksız. O yüzden rahatım. Ee, bol bol video da çekeceğim. Hatta birkaç takipçi şey yazmış. Ebru neden az video atıyorsun? Aslında az video bile atmıyorum. Normalde gün aşırı atıyordum. Bir gün atıyorum, bir gün atmıyordum. Ama bu arada ikiye çıktı. İki gün atamıyorum. Diğer gün atıyorum. O bile gözünüzden kaçmıyor. Başaracağız. Ee, bu birkaç gün boşlukta bol bol videolar <laughs> çekmeyi, hatta Reels de çekmek istiyorum. Instagram'dan da takip edin. Şimdi eve geldim. Kargolarım var. Dün kargolar geldi falan, açamadım yani. Bu neymiş ya? Ha, bu pantolon. Bitmiyor pantolon sevdam. Şöyle bir pantolon aldım. Biraz uzun. Bakalım. Böyle spor ayakkabılarla falan da topuklu ayakkabıyla giyerim diye düşünüyorum. Aslında beklediğim kargo daha çok buydu. Bu aralar biliyorsunuz ki ama işte gene <laughs> akıllanmaz. Ebru hiçbir zaman yanına bıçak almadı. Bugün de almadı. Eliyle açmaya çalışıyor. Başarabilecek mi? Bakıyoruz. Umarım başarabilir. Umarım başaracak. Aa, teşekkürler.
Şundan aldım arkadaşlar. Şöyle bu Herbal Science Boom Butter yedi yağ içeren saç boom butter'ı. Bunun özelliği de şu: temiz saça masaj yaparak köklerin uçlara doğru uygulayınız. Olayı şu, e, benim de saçım böyle yani kuru ve şey kabarıyor genelde. Daha böyle nemli ve canlı bir saç istiyorum. Saçım yağlı değil yani. Bu da çok öneriliyordu influencerlar tarafından. O yüzden ben de aldım. Kokusu da muhteşem. Hatta şöyle de kutunun içinde şöyle bir lip,
Balm, lip balm, lip balm. Ultra nem dudak bakımı lip balm, lip balm. Aa, konuşamam. Lip balm, lip balm, lip balm. Aa, lip balm koymuşlar. Lip balm, lip balm. Ay bir dakika, bazen böyle kelime gerçekten olmuyor. Lip balm, lip balm.
neyse kuru çatlamış dudaklar için. Şöyle de teşekkürler. Şimdi şöyle bir saçımı denemek istiyorum. Çok merak ettim. Şöyle bir elimde ısıtacağım. Ve şöyle saçlarımı, mesela saçlarımı düzleştiriyorum ya, kabardığı zaman falan böyle nemini, o elektriği almak için ya da böyle saçlarınızı yumuşacık yapmak için falan güzel olabilir. Hatta bazı kişiler şey yapıyormuş, böyle bunu sürüp böyle sekiz dokuz saat bekletip ondan sonra duşa girenler de oluyormuş. Onu da denerim ben, Super Grow gibi. Bakalım ya, şöyle saçlarımı daha, bu aralar saçlarımı uzatma derdindeyim. Zaten saçlarım gür olduğu için şöyle uzatıp belime kadar uzasın istiyorum ama bilmiyorum başarabilir miyim. O yüzden de şöyle saçlarımı bolca şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Öyle yatıştırmak ve saçları o elektriklenmeyi, o kuruluğu alıp nemli, nemlenip böyle daha canlı ve dolu durmasını istiyorum. Lip balm. Lip balm. Bu lip balm da işime yarar. Söyledim bu sefer. Ay bazen gerçekten o cümle, o, o, o söyleme tarzı şey olmuyor bazen. Çok sinir oluyorum. Hep söyleyebildiğim şey. Şöyle. Ay, elim kayıyor. Neyse. Uzun olmasını da seviyorum ya. Şu kutulardan çıkıyor ya. Hmm, neli öyle ya? Hmm, naneli. Evet. Naneli. Güzel. E vitaminliymiş. Öyle arkadaşlar, bugün böyle bugünümü vloglamak istedim. Yani işte günlük <laughs> rutin genelde böyle. İşe gittim, çekim anına işte birazcık muhabbetlerimizi gördünüz. Gerçekten keyifli ve eğlenceli bir ekibiz. Yani ben keyif alıyorum çalışmaktan. Ee, keyifli gidiyor gerçekten. Yoğun da olsa böyle o enerjiyle <laughs> falan toparlıyor. Hoş, güzel. Orada da bu arada akşam yemeğimde gördünüz. Yemeğimi yedim. Sonra da şimdi çay demledim. Çay içtim. İki tane ceviz, iki tane hurma yedim. Çünkü ihtiyacım vardı. Enerji almak istedim. Şimdi bol su içerim. Daha da bir şey yapmam. Zaten yorgunum. Dinlenirim. Yarın artık böyle daha dinlenik ve enerjik kalkıp zaten yeni bir video falan, vlog falan başlatmayı da düşünüyorum.
Birkaç günümü çekeceğim dediğim gibi. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir bu arada bugünkü vlogda. Böyle birazcık yani hep evde değil de dışarıda da işte de nasıl geçtiğini göstermek istedim. O zaman ben bu videoyu burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çok öpüyorum.